Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kardeşler şimdi hapşırma ve esneme ile alakalı çok kısa bir sayfa kadar falan bir şey bu. Hemen bitecek inşallah. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aksıran kimsenin elhamdülillah yani Allah'a hamdolsun demesini tavsiye etmiştir. Çünkü bütün organlar duruyor, elhamdülillah deyip Allah Teala organlarımızı tekrardan çalıştırdığı için hamd etmemiz lazım. Birincisi bu. İkincisi, aksıran kişi hamd ettiğinde hani elhamdülillah dedi ya, sen ona duydun hamd ettiğini, yarhamuke Allah diyorsun. Yani Allah sana rahmet etsin. O da karşılık olarak yehdine ve yehdikumullah demesi lazım. Hani Allah seni hidayet erdirsin, kalbini ıslah etsin tarzında. Buhari'de geçiyor bunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aksıracağı zaman, yani bir hapşırma olacağı zaman elini veya mendilini ağzına koyar, sesini kısardı diyor. Yani normal elimizde falan tutmamız lazım. Yoksa normal açarsan çok fena sıkıntı. Hani zaten 85 milyon muydu? Öyle bir çok fazla şeyin hücrenin yani dışarı çıkmasını sağlıyor. Yani sıkıntının. Hastalık çıkması yani öyle diyelim. Vücuttan atması. Ha bakteri. O tarz bir şey işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eğer hamd etmezse yarhamuki Allah demezdi. Kesin yani bir elhamdülillah diyelim onu inşallah demek adet haline getirelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz camide çok sesli aksırmasından hoşlanmazdı. Bazı adamlar hakikaten bir hapşuruyorlar böyle hapşu falan filan. Dur mübarek ne yapıyorsun daha? Yani çok ses çıkıyor yani bazılarından. Onlara inşallah dikkat edelim. İbn Ömer radıyallahu anh mescitte otururken uzaktan birinin aksırma sesi gelince şöyle cevap verdi. Eğer hamd ettiysen yarhamuki Allah. Yani eğer hamd ettiysen Allah sana rahmet etsin demek istemiş. Esnemekle alakalı hemen çok kısa onlardı zaten. Esnemek şeytandandır. Bunu aklından kesinlikle çıkarmayalım. Esnemeyi kesinlikle esnememeye gayret etmemiz lazım. Ben de konuşamadım ya. Etmemiz lazım. Namazdaysak dişlerimizi alt dudağımızı ısırarak, üst dişlerimizi böyle ısırarak esnememeye çalışacağız. Eğer namaz dışındaysak Allah'ın izniyle onda da şunu bir basalım. Namaz dışındaysak da elimizi bu şekilde kapatmamız lazım. Allah izin verirse. Esnerken ağız kapatılmazsa diyor. Çok ince mevzu. Şeytan o insana diyor güler. Karşısında güler. Başka bir rivayette de diyor şeytan o insanın ağzından içeriye şeytan girer diyor. Allah muhafaza etsin. Esnerken bir de en çok yaptığımız hatalardan biri hadis-i şerifte şu buyurulmuş zaten bu da, esnerken böyle ha ha sesleri falan çıkıyor, biliyorsun değil mi onu? Onları sakın çıkarma. Çıkaran birisi de varsa kardeşim bak şeytanın karşına geçip güldüğü bir durummuş bu. Bunu inşallah çıkarmayalım. Bu sesi yapmayalım diye de uyar bir arkadaşını, kardeşini neyse.
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hiçbir zaman esnemediğini Ebu Salih Dimeşki rahmetullahi aleyh zikretmiştir. Siret-i Şami direkt olarak kaynağı da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aksıran kişiye yarhamuki Allah derdi. Nezleden dolayı ikinci veya üçüncü defa aksıran kişiye cevap vermezmiş. Bu nezle olmuş buyururmuş Efendimiz. Bir keresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde Yahudiler de vardı. Onlardan birisi aksırınca Efendimiz yehdikumullahu ve yeslihu baleküm diye cevap vermiş Efendimiz. Allah Teala kişinin namazda esnemesinden hoşlanmaz, aksırılmasından ise hoşnut olur diye buyurulmuş. Ne yapacağız? İlk yapacağımız şey hapşırdıktan sonra hamd edeceğiz, elhamdülillah diyeceğiz. Ve karşıda elhamdülillah dedik karşıdaki, ama bizim bunu tabi yani karşıda ya da şöyle diyelim ona da, bir arkadaşın hapşırdı. Bu sefer sen şunu öğrenmen lazım. Arkadaşım hamd ederse ben ne diyordum? Yarhamuke.